Canlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Etkinliğimiz son sürat devam ediyor. Dünkü sorunun açıklamasını yapacağım. Sonrasında kitap kime gidecek? Onu açıklayacağım şimdi. Şimdi önce soruyu açıklayayım. Yorumların geneline baktım. Pek fazla yanlış cevap veren yok. Sizi tebrik ederim değerli arkadaşlar. Burada bir şeyi öğrenmişiz. Hocam artık metnin dışına çıkmıyoruz. Gerçekten artık çoğu kişi bunu öğrenmiş. Metnin dışına çıkmadan cevaba ulaşmanız mümkündür. Bu soru öyle bir soru tipiydi. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi Bizans Haçlı ordularına yardım etmiştir. Metnin içinde Bizans kavramı geçiyor mu? Bizans'tan söz edilmiş mi sevgili arkadaşlarım? Hı? Diyor ki birinci Haç Seferi'nde Haçlı orduları Kudüs'ü ele geçirmek için bin doksan yedide Anadolu'dan geçti. Bu durum karşısında Türkler Orta Anadolu'ya çekilmek zorunda kaldı. Kılıç Arslan dört yıl sonra bin yüz birde gelen üç Haçlı ordusunu yenerek Anadolu topraklarını Haçlılara kapattı. iki ve üçüncü Haç Seferleri sırasında Haçlıların Suriye'ye doğru Anadolu'yu geçme teşebbüsleri de sonuçsuz kaldı. Bizans var mı? Ele gitti. Haçlar birinci Haç Seferi'nde Anadolu'dan geçmede başarılı oldu. Birinci Haç Seferi'nde Haçlı orduları Kudüs'e ele geçirmek için bin doksan yedide Anadolu'dan geçti diyor değerli arkadaşlar. Bak. Haçlarla Türkiye Selçukluları. Birinci Kılıç Arslan kimdir? Türkiye Selçuklu Devleti'nin hükümdarıdır. Merkezi İznik'ten Konya'ya taşıyan kişidir. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı. Metnin dışına çıkma, cevaba ulaş. Peki hocam, kitabın kazananı kim? Her zaman söylüyorum gerçek isminizi yazın diye. Burada da gerçek isim yok. Süper final İHÜ. Süper final kim? Instagram hesabımdan bana ulaşsın. O doğru cevabı vermiş. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi diğer soruya gidelim. Bakalım nasıl yapacağız. Evet. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bin altı yüz seksen üç ile bin altı yüz doksan dokuz savaşlarından sonra Avusturya, Venedik ve Lehistan ile yapılan Karlofça Antlaşması'nı imzalamayan Rusya, bin yedi yüz yılında İstanbul Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşma ile Azak Kalesi'nin Rusya'ya verilmesi, Rusya'nın İstanbul'da sürekli elçi bulundurması şartlarını kabul etmiştir. İlk öncül Osmanlı Devleti Haçlı İttifakı karşısında başarısız olmuştur. İkinci öncül Rusya kapitülasyonlardan yararlanma hakkını elde etmiştir. Üçüncü öncül Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'deki etkinliği azalmıştır. Yorumdayız sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.